Herkese merhaba. Bugünkü konumuz girişimciliğin kalbi olan satış ve ikna psikolojisi. Eğer bir girişimciysen bir şeyler satmadan ayakta kalamazsın. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinde satış nedir, nasıl yapılır, insanları nasıl ikna edersin, ne zaman konuşup ne zaman susarsın, hepsini ama hepsini öğreneceksin. Ve en önemlisi şu, satış öğrenilmez diye bir şey yok, herkes öğrenebilir. Hadi başlayalım. Satış ve ikna nedir? Satış sadece bir ürünü birine vermek değildir. Satış birine hayal sattığın, çözüm sunduğun, güven verdiğin ve bir evet aldığın andır. İkna da onun tamamlayıcısıdır. Unutma, insanlar mantıklarıyla değil, duygularıyla satın alır. Mantıklı gibi gelir ama içime sindi, o yüzden aldım. Cümlesi sana tanıdık geldi mi? İşte orada senin satışın gerçekleşmiştir. İkna psikolojisinin temel dinamikleri, birinci güven oluşturmadan satış olmaz. İlk adım güven. Eğer insanlar sana güvenmiyorsa, dünyanın en iyi ürününü bile versen satamazsın. Profilin şeffaf mı? Daha önce kimlere yardım ettin? Samimi misin yoksa sadece para mı derdindesin? İkinci, empati yapmadan konuşma. İnsanlar seni dinlemez, kendilerini dinler. Sen konuşurken kendilerinden bir parça duyuyorlarsa kalbine gidersin. Senin de sabah uyanmak istemediğin günler oluyor mu? Sen de bazen yetemediğini hissediyor musun? Böyle başladığında seni anlamaya başlarlar. Üçüncü, ürünü değil, sonucunu sat. İnsanlar ürün istemez, sonuç ister. Kimse online koçluk satın almaz. Aynaya baktığında kendini iyi hissetmek ister. Kimse yatırım eğitimi almaz. Gelecekte özgür olmak ister. Yani bu pakette on ders var değil. Bu paketle artık parayı yönetemeyen değil, yöneten biri olacaksın. Pratik satış stratejileri birinci. Önce dinle, sonra sat kuralı, sen anlatmadan önce onun derdini sor. Ne istiyor? Neden istiyor? Gerçekten onun hayatında nereye dokunacaksın? Konuşma değil, soru sorma sanatıdır satış. İkinci FOMO, kaçırma korkusu. Yarat, bu ürün her zaman olmayacak. İlk yirmi kişiye özel. Şu anda almazsan bu fırsat bir daha gelmeyecek. Ama dikkat, yalancı kampanya değil. Gerçekten sınırlıysa söyle, yoksa güvenin biter. Üçüncü, sosyal kanıt kullan, İnsanlar doğru karar mı verdim diye düşünür. Başka kim aldı, ne sonuç aldı? Bir ekran görüntüsü, bir müşteri yorumu, bir önce sonra hikayesi, İkna zincirini tamamlar. Satışın tekrarı, takip etme sanatı. Çoğu kişi satın almaz çünkü unutur. Bir kere gösterdin, sonra unuttun. Olmaz. Satış çoğu zaman üçüncü, beşinci hatırlatmada gelir. Kibarca, samimi bir şekilde hatırlat.
Geçen konuştuğumuz şeyi düşünme fırsatın oldu mu? Satışta en önemli silah. Niyetin satarken para için mi, çözüm için mi? Gerçekten birine yardım etmeye mi çalışıyorsun, yoksa cüzdanına mı göz dikmişsin? İnsanlar bunu hisseder. Samimi ol, dürüst ol, değer sun. O zaman insanlar ürünü değil seni satın alır. Satışı bilmeyen girişimci aç kalır. Bak, sen dünyanın en iyi ürününü yapmış olabilirsin. Ama kimseye ulaşmadıysan, hiç kimseye bir değer sunmadıysan, bu işte başarılı olamazsın. Satmak eşittir değer sunmaktır. İkna etmek eşittir yardım etmektir. Satış öğrenilmez değil. Bugün öğrendiklerinle ilk adımı at. Birine fayda sun, derdini anla, güven ver. Ve en önemlisi sabırlı ol. Satış pratikle gelişir. Eğer bu video sana bir şey kattıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yorumlara da yaz. Satış yaparken en çok zorlandığın şey ne? Birlikte büyüyelim, birlikte öğrenelim. Unutma, girişimcilik yalnız bir yol ama bu kanalda yalnız değilsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar, sağlam adımlar.